Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle ne yapıyorum? Lan da kanepeden son inen kazanır yapıyoruz. Yani son kalan kazanır. İlk bölümüne hoş geldiniz. Neyse bir de diyelim ki zaten Brawl Stars oynamaktan canım sıkıldı. on kademe açtık Neyse. Değil mi?
Evet.
Canımız sıkıldı. Biz de dedim ki bir video yapalım. Başlayalım mı?
Başlayalım.
İlk önce kanepeye giriyoruz ve ayağımızı şöyle yapabiliriz. Ama değmek yok. Değersen kaybediyorsun. Diğer değen diğer kişi değmez, değmeyen kişi kazanıyor.
Böyle yapabiliyorum ben de.
Ve kazananın ödülü ne acaba diyorsunuz? Bu ödülde bir oyuncak araba ödülü vermiyoruz. O benim çünkü. Bir tane mazgal veriyoruz. Mazgal. Ne bileyim mazgal. Ödülümüz var. Anlaştık mı? Acıtıyor mu ya? Allah of acıtıyormuş.
Yok.
Başlayalım. Hadi ilk önce. Bak İsu dediğim gibi. İstediğin gibi burada şimdi artık böyle böyle yapabilirsin ama değmek yok. Sallayabilirsin ama diğer koltuklara da geçebiliriz. Yani masaya çıkabiliriz, istediğimizi yapabiliriz. Ben diyelim ki çektim. Tamam, sallamıyorum. Hı? Kıyafetimi değiştirdim çünkü çikolata içinde kalmıştı. Şurada. Temizlendi. Ama bunu giydim.
Doruk dün lollipopları yerken ne olduğunu arkadaşlarına söylesene bana.
Ha. Benim taktiğim, ben küçük jelibon, küçük bonibonlar var ya. Ben böyle dikiyorum. Ben dikkatli dikiyorum. Sen de demişsin ki löps diye dikeyim ne olacak abim de yapıyor demişsin. Bu oldu. Saf. <laughs> Benim taktiğimi yapmadan böyle kutu gibi şeyler var ya böyle elinle alıp alıp yapıyorum. Ben böyle içiyorum. Öyle yapıyorum. Sen bir yapma, kustu salak. Benim taktiğimi yapma. Bir dahaki sefere. Arkadaşlar on dört Şubat yani Sevgililer Günü saat beşte yeni klibimiz geliyor. Ben montajı aldım. Alacağım. beş Şubat'ta klip çekilecek. dokuz Şubat'ta da teaser gelecek. Ama on dört Şubat'ta kendisi olacak. on dört Şubat Sevgililer Günü'nde.
Hadi artık bir su değişsin ya, böyle gidiyoruz.
Mal gibi gidiyoruz, haklısın.
Bence iki grup olsun. Ben ikinci grubum, sen birinci grubun.
Ben birinci grubum, sen ikinci grubun.
Ben seni yakalamaya çalışıyorum bu oyunda da.
<laughs>
Bir tane daha ekledik.
Tamam, ben ekliyorum. Zaten oyunu kuran ben olduğum için. Tamam, şimdi ne yapacağız? Bir şeylerin üstüne gidebiliriz yere atıp. Yastık olmadığı için. Diyelim ki ben şunu aldım yere. Ah, gidebilirim.
Ama bir süre sonra oraya gitmem gerekecek. Tamam. Sıra sende.
Çekil.
Çekil. Uuu, atladı. Şimdi.
Çıkmalıyız şimdi.
Ödülü. Eğlenceliydi. <laughs> Salak. Ay ay of. Izgara eziyor ya. O beni çok acıttı. Tekrar böyle yapalım. Gidelim. Ben kreşteyken dolaptan atlamıştım. Bir şey olmamıştı. Kreşteyken kolum kırılmıştı. Şu fotoğraftan göstereyim. Şu fotoğrafı alayım. Bakın şu kolu kırık olan şu benim arkadaşlar. Şu benim. Neden kolum kırıldı? Çünkü arkadaşlarım hep artistik hareket yapıyordu kreşteyken. Nasıl yapıyordu söyleyeyim mi? Şöyle diyelim ki kaydırak vardı küçük bir kreş, kreş çocukları için. İşte onlar da takla atıyorlardı. Ben atayım dedim.
Korktum.
Sonra da sonra da attım, kolum kırıldı. Sonrasında çok iyi hatırlıyorum.
Burada bitiyor ya.
Arkadaşlarım resim yapmıştı. Bana da öğretmen telefonu vermişti. Ve annemleri aramıştı. Sonra da Pepe izlememi istemişti. Pepe izliyordum. İşte tam hatırladım bu. Diğerlerini hatırlamıyorum. Tatlı anımı hiç hatırlamıyorum. Orada depresyona girmiştim. Onu hatırlıyorum tek, başka hiçbir şey. Geldim böyle kafa üstü attım. Kolum kırıldı. Bir üç ay falan oldu. Bir de yaz ayındaydı. En kötü yılım oldu diyebilirim. Ama o sene kar yağdığı için pek mutsuz değilim. Ama karı pek elleyemedim çünkü benim hassasiyetim var sonra.
Dur böyle dolaşıyoruz ama.
Ne bileyim ben de öyle.
Öyle tepki kalmadı.
Çok sıcak hava. Karabağlar'dayız. Öyle mal gibi geziyorum. Aa bak. Şimdi benim spor kıyafetim.
Hiç de sıcak değil, çok soğuk.
Lan ne sıcak. Bu kalın olduğu için olabilir mi ya?
Bak ben nereyim mesela?
Videodan sonra çıkartırım.
Dışarısına git görürsün.
Aa değdin. Değmedi.
Düştüm.
Tamam, herkesin üç hakkı var. Senin iki hakkın kaldı.
Hayır.
İki hakkın kaldı, düştün.
Yanlış karıştı.
Bana ne? <laughs> İki hakkın kaldı. Gidelim buradan bir şey alalım. İki hakkın. Zeytin. Salatalık. Bunu koymuştum oraya. Yiyelim.
Çekiyorum. Ay yere bastım.
Ne? Yere bastım. <laughs> E burası yer değil ki.
Şuraya yere bastım.
<laughs> Bu.
Ama bastığımı gördüm. Evet bastım. İki hakkım kaldı.
Senin bir hakkın kaldı kardeş. Tamam.
Hayır bir hakkım kalmadı.
Ya ta Bas ya, tamam ya. Basmadım ya. Arkadaşlar kameralara bakın ve. Ya olmazsa niye, niye yer basmadıysam niye sunu kalanına bir dislike. Bir videosuna.
Ne ben bir kere bastım.
<laughs> Tamam tamam.
<laughs> Eğer basmadıysan bir dislike. <laughs> Lütfen. Bas bastıysan bana bir tane dislike derim.
Doruk ama zeytin kalmadı orada. Şu an ben onunla tek başıma.
Salak gel de yemek yiyelim. <laughs> Senin takla ismin salak oldu artık.
Ne bu? Ne görüyorsun?